Merhaba, ben çocuk gelişimci Cemre. Bugün size yürüteç kullanımından bahsedeceğim. Çocukların ilk adımlarını attıkları, yürümeye başladıkları ilk dönemde hayatlarına bir anda yürüteç dahil olur. Peki gerçekten yürümelerini kolaylaştırır mı? Ne gibi zararları vardır? Gerçekten zararlı mıdır? Yapılan araştırmalara göre bu süreci kolaylaştırmadığı, hatta çocuklar için daha da zor bir hale getirdiği sonucuna varılmıştır. Peki hangi konularda zararları vardır? Öncelikle motor becerilerinin gelişimini engelleyebilir. Parmak ucu yürümeye sebebiyet verebilir. Gidecekleri yere hızlıca ulaşamadıkları için çocuklarda hırçınlık ve sinir gibi davranışlar gözlemleyebiliriz. Son olarak yaralanmalara, darbeye, düşmeye bağlı travmalara sebep olabilir. Sonuç olarak yürüteç kullanımının çocuklarda yürüme becerisini geciktirdiğini gözlemleyebiliriz. Çocuklarınızın gelişimi hakkında tüm merak ettiklerinizi Kidolog uzmanlarımıza danışabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.